Selamünaleyküm. Aracımızı yeni aldık. Hakan Usta bizi yanına çağırdı. Söyleyeceği bir şey var. Hoş bulduk Hakan Usta.
Ha, arabanın ondan balatalar falan düşmüş. Bir de ayrıca de siz bu arabanın muayenesi var mı?
Muayenesi var.
Nasıl muayene? Buna bu muayeneden nasıl geçmiş? Bu takoz koymuşlar buraya.
Oo, vallahi
Bak takoz koymuşlar.
bilmiyorum usta ben.
Nasıl olur ki ya?
Bilmiyorum vallahi.
Bir dakika. Şimdi arabanın altına takoz koymuşlar yani bu. Yani sırf satmak için var ya.
Evet.
Günah yazık ya. Bak takoz koymuşlar. Bir de bu arabanın alt tabanı kötü. Bak.
Oo.
Bak şuraya baksana. Şey şu. Tamam kardeşim, bu nasıl geçmiş ya? Bu havadan geçmiş. Yani Bunun muayenesini yapmışlar.
Çok kötü oldu.
Bir de ben anlamadım mı? Şey, ya bu nasıl? Yani bunun içine takoz koymuş. Allah'tan peygamberden korkmuyorlar mı ya?
Bu çok kötü.
Nasıl koymuş? Bir de kapatmışlar orayı. Günah yazık ya.
Ne yapacağız peki usta?
Yani alt taban alt taban bak. Buralara koyulma yapmışlar, zif atmışlar. Yazık günah ya.
Bunun altı bayağı gitmiş ya. Ben yeni görüyorum, ilk defa görüyorum.
Ben her zaman söylüyorum. Araba alırken beni göster. Araç alırken arkadaşlar en başta bir alt tabanı gösterin. Muayenesi var diye aldanmayın. Ona aldanmayın arkadaşlar. Arabaya bir motorunu gösterin. Tamirciniz varsa ondan sonra arabada vitesi atma var mı? Defansı düzeltme var mı? Bunları gösterin. Bak adam alt tabana takoz koymuş yani. Ben hayatımda böyle bir şey görmedim. Buyurun. Buyurun. Bak şuralara bak arkadaşlar. Şuraya baksana ya. Şuraya bak, bu muayeneden nasıl geçmiş? Havadan geçmiş. Bir de bu araba muayeneden bir körük dahi muayeneden gene geçirmez yani. Yani havadan geçirmişler. Tamam arkadaşlar, söyleyeceğim bunlar.
Teşekkür ederim usta.
Herkese hayırlı işler. Sen araç sahibine söylesin arkadaşlar.
Tamamdır.
Yazık günah ya. Herkese hayırlı işler, hayırlı haftalar.